Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimler Allah'ındır. Bu isimlerle ona dua edin diye buyurmaktadır. Aziz dostlar, esma derslerimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde El-Gaffar esmasını konuşmuştuk. Sırlarından, faziletlerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde de El Kahhar esmasını işleyeceğiz. El Kahhar esmasının manası nedir? Sırları ve faziletleri nelerdir? Ve El Kahhar esması niçin virt olarak okunması gerekir? El Kahhar esmasının insan üzerindeki etkileri nelerdir? Hangi davranışlarla ortaya çıkar? Bu konuları detaylı olarak işleyeceğiz. Kıymetli dostlar, Rabbimizi tanımak, isimlerini güzel bir şekilde tanımak ve ona güzel bir şekilde kulluk edebilmek için bunlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu dersleri beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine sebep olabilirsiniz. Aynı zamanda konularla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşırsanız ayrıca çok mutlu oluruz. Şimdi El Kahhar esmasının kelime manasına geldiğimizde yenilmeyen, yegane galip, güç yettiren ve kahreden, perişan eden manalarına gelmektedir. Yani Rabbimizin azametini, kudretini, celalini ve gücünü, kadiriyetini, hakimiyetini ifade eden esmalardandır. El Kahhar esması yine El-Kadir esması gibi, yine El-Celal esması gibi güç ve kuvvet sahibi manalarına gelmektedir. Aziz dostlar, şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki insanlar bazen her şeyi kendisine hak görmekte, intikam alma duygusu içinde yanıp tutuşmakta ve dolayısıyla bazen Allah'a isyana düşürecek, bazen de Allah muhafaza çok büyük günahlara sevk edecek durumlara düşürmektedir. İşte bir Müslüman Rabbinin bu ismini bildiği zaman, bu ismini tanıdığı zaman bir noktada hem teselli olur hem de bir noktada da daha çok hal ve hareketlerine dikkat etmeye başlar. Yani El Kahhar esması Rabbimizin güç, kuvvet, azamet sahibi olmasının manalarını ifade eden bir esmadır. Şimdi aziz dostlar, El Kahhar esması Kur'an-ı Kerim'de de çoğu yerde geçmektedir. Lillahil vahidil kahhar, yani vahid ve kahhar olan Allah manalarına da gelmektedir. Ve bu geçtiği surelerin Mekki sureler olduğunu, yani Mekke'de müşriklerin zulümle, inkarla peygamberimize engel olmaları, İslam'a engel olmalarından kaynaklı olarak bazı uyarılar gelmiştir. Tabii ki bütün bu uyarılar sadece Mekke'deki müşriklere değil, İslam'a engel olan İslam düşmanlarının tamamını kapsamaktadır. O yüzden Burada El Kahhar esması, yani kahreden, perişan eden, galip olan Allah manasını düşündüğümüzde yeryüzünde Müslümanlar zaman zaman zulüm görmüşlerdir ve bugünlerde de maalesef ki bu zulümlere şahit oluyoruz. İşte bu zulümlerin karşısında Müslümanların sığınacağı isimlerden bir tanesi El Kahhar esmasıdır. Yani Rabbimizin El Kahhar esmasına sımsıkı sarılmamız lazım. Tabii ki bir kul olarak da El Kahhar esmasından bize düşen hisseler nelerdir? Bu hususa baktığımızda burada da çok önemli bir husus vardır. Şimdi şöyle düşünelim. Sevgi korkuyla beraberdir. Şimdi biz bir insanı sevdiğimiz zaman evet o insanı severiz, ondan huzur buluruz, onunla beraber olduğumuzda mutlu oluruz ama bir noktada bir korkumuz olur. O korkumuz nedir? O insanın kalbini kırmamak, o insanı üzmemek korkusudur. İşte Rabbimizi de aynen bu şekilde düşünebiliriz. Rabbimiz bizleri yaratmış, bizi yoktan var etmiş ve bize sonsuz nimetler vermiş. İşte bu sonsuz nimetlerin karşısında bizden bazı şeyleri yapmamızı, bazı şeylerden de sakınmamızı emretmiştir. Ve dolayısıyla baktığımızda Rabbimizin bizim yapacağımız ibadete asla ve asla ihtiyacı yoktur. Ama insanın bu imtihan dünyasında, imtihan yurdunda ve bu imtihana göre hareket etmesi gerekir. Yani Allah'ın verdiği sonsuz nimetlere şükretmesi sadece diliyle değil, bedeniyle ve canıyla, malıyla bu şükrünü ifa etmesi gerekiyor. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına uymamız ve yasakladıklarından da sakınmamız, uzak durmamız gerekiyor. Örneğin toplum içinde kalp kırmak çok basit bir amel olarak, bir iş olarak görülür ama büyük günahlardan bir tanesidir. O yüzden gıybet etmek, haset etmek, kibirlenmek, sonra söz taşımak, yalan söylemek, zina etmek, faiz yemek gibi Allah'ın haram kıldığı bu bütün büyük günahlardan kişi kendini muhafaza etmesi lazım. El Kahhar esmasını bir de şöyle düşünebiliriz. Kişiye vesvese veren şeytan vardır, nefis vardır ve bazı kötü arkadaşları, kötü insanlar vardır. Dolayısıyla kişi bunlara karşı kendisini koruması Allah'ın Kahhar esmasının kişi üzerindeki bir tecellisidir. Yani bir insan şeytanın vesveselerine uymadığı zaman ve nefsinin vesveselerine uymadığı zaman, etrafındaki kötü insanların sözlerine uymadığı zaman El Kahhar esmasından da bir nasip almış, bir tecelli bulundurmuş olur. Tabii ki yine El Kahhar esması Müslümanlar için çok büyük bir teselli kaynağıdır. Hem korku kaynağı hem teselli kaynağı. Korku kaynağı şudur.
Bir insan yeryüzünde Allah'ın rızasına göre uygun hareket etmesi ve onun azabından sakınması gerekiyor. Bu açıdan korku olarak düşünebiliriz ama bunlar şöyle bir korkudur. Yani kötü manada olan bir korku değildir. İnsan sevdiğini kırmamak için korkar, böyle bir korkudur. Ama diğer taraftan El Kahhar esması Müslümanlar için çok büyük bir teselli kaynağıdır. Niçin? Çünkü şöyle bir durum vardır. İşte yeryüzünde zulüm gören mümin kardeşlerimiz var. Bizler ellerimizden geleni yapıyoruz ama bazen gücümüz bir yere kadar yetiyor. İşte o gücümüzün yettiği yere kadar yapıp ondan sonra Allah'tan yardım istemek, Allah'ın bu zalimleri kahru perişan etmesi için El Kahhar esmasına sığınmak çok ama çok önemlidir. İşte bu bizim en büyük tesellimizdir. Bir Müslüman bir zorlukla, bir sıkıntıyla, bir haksızlıkla karşı karşıya geldiğinde özellikle hemen elinden geleni yapması, zahiri manada kalp kırmadan, dökmeden, zorlamadan, sıkıntıya sokmadan hak ve hukuk, adaletle yapması gerekeni yapması gerekir. Eğer buraya kadar yaptıktan sonra gücü yetmiyorsa bundan sonra yapması gereken o işini Allah'a bırakmasıdır. Yani onu Allah'a şikayet etmesi ya da Allah'a havale etmesi gerekir. Kişi bunu yaptıktan sonra görecektir ki o sıkıntı çok rahat bir şekilde çözülecektir. O yüzden Allah'a tevekkül etmeyi ve kahhar olan Allah'a bırakmamız da gerekir yeri geldiğinde. Mesela biz şu anda Gazze'de zulüm gören mümin kardeşlerimizi düşünüyoruz, üzülüyoruz, onlar için dualar ediyoruz, yardımlar yapıyoruz, boykot yapıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Ama bir noktaya kadar elimizden gelenler bunlar. Ve daha sonrasını da zalimlerin kahru perişan olması için de Rabbimize dua ediyoruz, Rabbimize sığınıyoruz. El Kahhar esması kişilerde bu gibi tecellilere sebebiyet verir. Yani bir insan bir haksızlığa, bir zulme karşılaştığı zaman, elinden geleni de yaptığı zaman zahiri olarak geriye takdirini Allah'a bırakması o kişi üstünde El Kahhar esmasının bir tecellisinin bulunduğunu söylemek mümkün. Yine aynı şekilde kişi şeytan ve nefsin vesveselerine uymadığı zaman ve kötü insanların da sözlerine uymadığı zaman yine El Kahhar esmasının tecellilerini kendisinde bulundurmuş olur. Tabii ki işte bu zorluklarla güç yettirmek ve Allah'a hakkıyla tevekkül edebilmek için El Kahhar esmasını virt olarak, zikir olarak da okumamız gerekir. Yani bunu günde 100 defa, 1000 defa ya da ara ara zaman zaman ya kahhar, ya kahhar, ya kahhar diye 100 defa, 1000 defa okuyabildiğimiz kadar zaman zaman bunu okuyabiliriz.
Bunu okuduğumuz zaman inşallah Allah'ın izniyle El Kahhar esmasının sırlarına, faziletlerine, tecellilerine bizler de mazhar oluruz inşallah. Tabii ki El Kahhar esmasından Rabbimize sığınıyoruz. Yani Allah'ın gazabından, Allah'ın azabından Allah'a sığınıyoruz. Rabbimiz her türlü afetlerden, belalardan, musibetlerden ve sıkıntılardan hepimizi muhafaza eylesin. Aziz dostlar, bu dersimizin de bu şekilde sonuna geldik. Dersimizi sonuna kadar izlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Aynı zamanda bu derslerimizi beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Konular hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmında paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınıza zaten mümkün mertebe hepsine cevap vermeye gayret ediyoruz. Sizler de güzel yorumlar yazıyorsunuz. Allah dualarınızı kabul etsin. Rabbimiz okuduklarımızla, bildiklerimizle hakkıyla amel eden güzel kullarından eylesin bizleri. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.